Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 4 Mayıs Perşembe'yi gösteriyor. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. ABD Merkez Bankası Fed dün akşam saatlerinde yeni faiz kararını açıkladı. Kurum beklendiği gibi faizleri 25 baz puan arttırdı. Karar sonrasında açıklama yapan ve basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Fed Başkanı Powell, "Artık sona geliyoruz, belki de geldik. Toplantıdan toplantıya karar vermeye devam edeceğiz. Enflasyon belli seviyeye gelmeden faiz indirimi yapmayacağız" dedi. Fed'in beklendiği gibi 25 baz puanlık faiz artışında bulunması ve Powell'ın açıklamaları Bitcoin'e olumlu yansıdı. En büyük kripto para gece saatlerinde 29 bin doların üzerine çıktı. Sarı metal altında Fed'in hamlelerini yükselişle karşıladı. Dün 1960 dolarda olan ons altın bu sabah itibarıyla 2060 dolara kadar çıktı ve günlük 100 dolarlık yükseliş gösterdi. En büyük merkeziyetsiz finans borsalarından biri olan Curve Finance, 2022'nin Temmuz ayında ilk kez duyurduğu sabit coin'i crvUSD'yi çıkardı. Curve Finance'ten yapılan açıklamada akıllı kontratların ana ağa yüklendiği ancak kullanıcı arayüzünün ise henüz hazır olmadığı kaydedildi. CurveUSD'nin ilk kredisini ise 1 milyon dolarla Curve Finance kurucusu Michael Egorov aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok politikacı ve kurum yöneticisi Mart ayında başlayan bankacılık krizinin bittiğine dair açıklamalar yapsa da her gün bir başka bankanın hisselerinde sert düşüşler oluyor. Hafta başında First Republic Bank'in JP Morgan'a devredilmesinin ardından dün de iki yerel bankanın hisselerinde sert düşüşler oldu. PacWest Bankası'nın hisseleri %52, Western Alliance'ın ise %23'lük düşüş yaşadı. PacWest Bankası ayrıca dün akşam saatlerinde yaptığı açıklamada muhtemel ortaklar ve yatırımcılarla çeşitli görüşmelerde bulunduğunu belirtti ve el değiştirme sinyali verdi.